Evet sevgili izleyenler, e, ziyaretçilerle tabii görüştük. Bir de katılımcı firmalarla görüşüyoruz. Yanımızda yine e, bir firma yetkilisi var. Efendim sizi tanıyalım. Ardından da e, nasıl ilgi alaka onu öğrenelim.
Ee, öncelikle hoş geldiniz diyelim. Ee, ben Sular Tarım firmasının teknik servis müdürü Murat Bükte. Ee, şimdi fuarımız güzel. Ee, katılımcı olarak şey yaparak baktığımız zaman ziyaretçi bayağı güzel. Tabii çiftçilerimizi bekliyoruz ağırlıkta öncelikli olarak burada. E şimdi de bir tarih hatası diyebiliriz yani burada. Mesela Eylül değil, e, Ekim değil de Kasım ayı olsaydı çiftçiler daha rahatlıkla buraya gelme durumları olurdu. Şu anda çünkü hasat zamanı olduğu için biraz daha çiftçilerimizden eksiklik görüyoruz. Fuar tarihlerinde böyle bir değişiklik olmasını isteriz. Tabii ki yine de Bursa Tarım Fuarı olarak güzel geçiyor.
Yani o zaman e, fuar tarihinin e, Ekim ayında değil de Kasım ayı içerisinde olsun e, şekliyle böyle bir talebiniz var.
Evet, Adana tarihiyle aynı bir tarih olması daha uygun olur yani. Mesela Bursa Tarım Fuarı'nı Adana Tarım Fuarı'yla aynı tarihe alındığı zaman Adana'yı Bursa tarihine alabiliriz mesela. Orada biraz daha sıcaklık olduğu için hasat işlemi bitmiştir. Burada pancar bölgesi olduğu için şu anda pancar sökümleri var işte. Onlardan dolayı biraz çiftçiler tarlada olduğundan dolayı buraya pek fazla rağbet etmiyorlar şu anda.
İşte Konya'da ayçiçeği, Karadeniz'de çeltik, e, bu da etkilemiş oluyor herhalde.
E, tabii ki yani şimdi önemli olan bizim burada fuara gelmemizin sebebi çiftçilerimizle buluşmak. E, bizim amacımız bu yani. Çiftçilerimizle birebir görüşüp makinalarımızın tanıtımını yapıp çiftçilerimizi bilinçlendirmek.
Evet.
Bu yüzden yani tarihlerde bu şekilde olmasını tabii ki.
Bir değişiklik olsun. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Size kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun abicim.
Sizi tanıyalım.
Ben Ahmetcan, Çanakkale Umurbey Barajı Sulama Başkanı.
Başkanım, e, Bursa Tarım Fuarı'nı gezdiniz. E, neler gördünüz? E, Yani en çok ilginizi ne çekti burada?
İlgimi çeken gerçekten e, çiftçinin e, kullanabileceği aletler, çok güzel modern aletler var. Gerçekten bu çiftçi için hem üretime e, daha destek e, hem de e, gelirin daha çok e, çoğalması için gerçekten yani çiftçimizin buraya gelip görmesi ve bu ürünü tanıması gerçekten çok güzel bir şey. Gerçekten ben burada, burada geldiğimde mutlu oluyorum. Yani daha çok üretmek istiyorum. Daha çok çalışmak istiyorum. Yani e, gücüme güç, e, ürüme ürün katmak istiyorum.
Peki e, başkanım, Sulama Birliği Başkanım, e, başkanı dediniz. Peki e, bu yıl nasıl bir sezon geçirdiniz bölgenizde sulama adına?
Bu sene gerçekten su sıkıntımız hiç olmadı. Ee, ürün bereketimiz gayet çok güzel. Şeftali, kiraz, e, gerçekten Çanakkale Umur Bey dedi mi yani adı var.
Evet.
Ee, onun için yani bu sene e, gerçekten e, bölgemizde su sıkıntısı olmadı. Çiftçimiz gayet rahat ve bol bir yıl geçirdi.
Evet. Peki efendim, yeni sezon su e, ücretleri belirlendi mi? Buradan izleyicilerimize de e, duyuralım bakalım, öyle bir şey var mı? Yoksa ne zaman belirlenecek?
Şimdi biliyorsun e, sulama ücretleri, e, sulama ücretleri Kasım ayı toplantısında belirler.
Evet.
Tabii biz daha bu toplantıyı yapmadık ama biz e, kesinlikle zam yapmayı düşünmüyoruz.
Size zam yok.
Kesinlikle düşünmüyoruz.
Bu müjdeyi buradan verelim.
Yani düşün, evet gerçekten çiftçimizi üzmek istemiyoruz. Çiftçimiz üretsin kazansın ki ondan sonra biz zam yapalım.
Evet. Evet, onlar da olsun, sonra bizde olur diyorsun.
Kesinlikle onlar da olsun, ondan sonra bize gelsin ki biz de daha çiftçimize sağlıklı, düzenli bir su verimi sağlayalım.
Peki başkanım, beyanname durumu nedir? Sizde ne, beyannameler ne zaman başlıyor? Çiftçiler ne zaman veriyor? İsterseniz hazır e, Köy T V ekranlarındayken buradan da hangi tarihte verilmeli? En son ne zamana versinler?
Tabii şimdi biliyorsun beyanname tarihleri bizim e, çiftçimiz ekim hasatına başladığı zaman, yani dikim yaptığı zaman biliyorsun çiftçimiz çeşitli ürünler dikiyor. Mesela domates diken oluyor, kuru tarım yapan oluyor. Kuru tarımı biçip de yeniden arpasını biçip de yeniden sulu tarıma geçmek istiyor. Bunun için mesela Haziran, Temmuz Haziran aylarında e, beyanname ver, verme ayı.
Evet.
Yani çiftçimize yani ikinci hasadı yapma imkanı sağlıyoruz.
Evet.
Onun için e, Haziran sonuna kadar çiftçimiz beyannamesini veriyor. Diyor ki ben sulamaya ikinci bir ürüne geçiyorum. Arpamı biçtim ve domates, fasulye, e, mısır gibi ekim yapacağım.
Evet.
Onun için evet yazlık ürünler geliyor, çiftçi beyannamesini veriyor.
Yazlık ürünler.
Biz de ona göre işleme sokuyoruz.
Evet. Yani bunu da e, Haziran'da versinler.
Tabii Haziran'da bütün çiftçimiz gelsin, e, beyannamesini versin. Geç kalmasın. Çünkü beyannamesini vermezse çiftçimiz mağdur oluyor. Biz bunu tabii e, sulandı şeyine geçiyoruz e, bilgisayarda.
Evet.
Vatandaş diyor ki ben gelip bu sene sulama yapmadım diyor. Ama tabii bu da bizi üzüyor.
Evet.
Bunun da çıkışı yok. Ve çiftçimiz bu konuda mağdur olmaması için gelsin zamanda beyannamesini versin. Yani onlar da üzülmesin, biz de üzülmeyelim.
Peki. Efendim teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Buradan e, Köy T V'ye te- teşekkür ediyorum. Bütün çiftçilerin e, iki bin on beş yılının üretimi bol, sağlıklı, kazançlı olması diliyorum. iki bin on altı yılı inşallah hayırlı vesile olması diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Evet efendim, sizi tanıyalım.
Erdem Yanar. Akçar köyünden. Nilüfer ilçesi.
Ha, Bursa'ya bağlı değil mi bu?
Tabii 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 Bursa'ya bağlı.
Efendim ne iş yapıyoruz?
Çiftçilikle uğraşıyoruz. Esnaflık yapıyoruz. Kasap dükkanı var benim.
Öyle mi? He.
Evet.
Ha, kasap dedin de e, tabii kurban sizi biraz etkilemiştir kasapları. Ne kadar etkisi sürüyor?
Şimdi bizim iş yerimiz köy yerinde olduğu için şehire göre bir ay fazla sürüyor bizim.
Öyle mi?
Tabii.
He, biraz.
Şimdi köyde kesmeyenden çok, kesenden çok kesmeyen de var.
Evet. Onun için bir ay bir...
Tabii. Biraz, biraz şehire göre birkaç gün daha, birkaç hafta daha etkisi daha uzun sürüyor. Tabii.
Peki efendim, e, besicilik de yapıyorsunuz. E, peki e, bu sene kurban sizin için nasıl geçti?
Tabii tabii tabii.
Satışları iyi miydi?
Allah bin bereket versin. Bugün sene iyiydi.
İyiydi değil mi?
İyiydi iyiydi. Sene başında ucuz hayvan aldık. Fiyatlar yükseldi.
Evet.
Tabii bu yüzden bu sene para kazandık. Yani geçmiş dönemlere göre daha iyi para kazandık bu sene.
Peki e, yem nasıl sizce? Yani yemin e, işte ihtiyacınızın, işletmenin ne kadarını siz karşılıyorsunuz, ne kadarını dışarıdan alıyorsunuz?
yüzde yetmiş, yüzde seksenini kendimiz imal ediyoruz. Yani ekip dikiyoruz arpasını, buğdayını, yoncasını, yulafını hep kendimiz ekiyoruz. Yani dışarıdan almak zaten işin içinden çıkamayız.
Evet. Yani çünkü bir işletme zarar etmemesi için en az yüzde yetmişini kendi.
Tabii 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 muhakkak ekmesi lazım. Ekim dikim olması lazım.
Şu anda işletmenize yeni e, besim hayvanı koydunuz mu yoksa bir boşluk bıraktınız mı?
Bu bir ay gibi boşluk bırakıyoruz. Temizliğini yapıyoruz işletmenin, çiftliğin.
Evet.
Hani bakım falan ki bazı yerlerde eksikler oluyor. Onları tamamlıyoruz. Ondan sonra tabii
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
aşağı yukarı altı yedi senedir.
Öyle mi? E, peki e, buradan aynı sizin gibi böyle küçük işletmecilik yapacak, besicilik yapacaklara bir öneriniz var mı? Tecrübelerinizden e, elde ettiğiniz bilgilerle.
Vallahi kendileri ekip diktiği sürece bu işten para kazanırlar. Ha, çok büyük zengin olacak derece değil. Cüzi miktarlarda kazanırlar ama kazanılır.
Yani ama yemi kendi üretmeleri.
Ke- abi dikecek, ekecek, dikecek.
Evet.
Kendisi aldığı zaman bu işten pek bir şey kazanamaz.
Yani satın aldığı zaman yok.
Yok yok abi olmaz.
Olmuyor.
Hiç başlamasın daha iyi.
Evet. Peki. Evet sevgili izleyenler, genç arkadaşımızın tecrübeleriyle e, yine burada beraberinde yüzde yetmiş, yüzde seksen o işletmenin yem ihtiyacını, e, kaba yem ihtiyacını kendi karşılaması gerekiyormuş ki e, işletme e, zarar değil kar etsin.
Evet sevgili izleyenler, Bursa Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda ziyaretçilere mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Yanımızda da buğday kokulu Konya bölgesinden bir değerli arkadaşımız var. Efendim sizi tanıyalım. Ardından da hemen soracağım. Fuar tarihi sizce uygun mu?
Oh, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Fuar tarihi çok kötü bir zaman. Yeri çok kötü. Konya'dan geliyorum ben. Ziyaretçiyim. Ama e, Anadolu insanının tam iş zamanında fuar yapılıyor. Bu fuar tarihi hiç uygun değil. Konya çiftçisi şu anda pancar söküyor. Ayçiçek hasatı var, mısır hasatı var, patates var ki buradaki çiftçilerin Karadeniz'in çeltik hasatı var. Böyle bir zamanlama olmaz.
Evet, yani zaman, tarih, yani fuarın e, tarihi yanlış.
Çok kötü.
Peki efendim sizce ne zaman olmalı? Siz bir ziyaretçisiniz. Bu fuarda tabii ki gelip bilgilerinizi geliştiriyorsunuz. Gelmeyenlere burada gördüklerinizi aktarıyorsunuz. Peki sizce bu fuar tarihi ne zaman olmalı?
Yani şimdi e, ben Konya'yı baz alaraktan söylersem Temmuz orta sonunda hasat bitiyor. Evet. Ve arada bir aylık bir diğer hasatların, ürünlerin olgun, olgunlaşma süresi var. O süre zarfında bu fuar yapılabilir. Evet. Ve katılımcısı daha kat kat da artar bunun. Şimdi e, dediğim gibi tam hasatın ortasındayız. Tam hasatın orta, evet, evet.
Burada e, bu tarih sizce yanlış. Peki efendim ulaşım durumu nedir?
Ulaşım buraya gelirken ben bir saat fuar alanı aradım. Yönlendirme yok, levha yok, hiçbir şey yok. Navigasyona doğru dürüst yüklenmemiş, navigasyonu yazıyorum başka yere çıkıyor. Murat Allah'tan e, Sular Tarım yardımcı oldu da Yalova yolu diye söyledi. <laughs> Yani sen gittiydik, yandıydık biz.
Yoksa e, dön dön aynı yerde dön.
Ha, bir saat döndüm zaten. <laughs> Bir saat döndüm zaten.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayrıyeten e, Türk tarımına verdiğiniz değerden iş.
Biz burada Bursa Fuarı'na Ayhan Grup olarak üçüncü senemiz. Ali Ayhan olarak şahsen genel koordinatörüyüm. yedinci senedir Bursa Tarım Fuarı'na katılıyorum. Bursa Tarım Fuarı'nın başından beri katıldığım için e, bu, bu, bu fuarın zamanı bu zaman. Yani zaman olarak tarih uygun zaman ama geçen sene bu katılım yoktu.
Tarih uygun.
E, bu sene biraz daha katılım fazla. Hatta cumartesi günü daha da yoğun olmasını bekliyoruz. Ee, inşallah daha da Antalya kadar olamasa da yine de Bursa güzel bir fuar yani.
Peki efendim e, en çok hangi sorulara muhatap oluyorsunuz?
En çok biz e, bitki besleme üzerine çalışmalarımız ama bitki beslemede gübre değil, gübrenin yarayışlılığını artırmak için kullandığımız Leonardit menşeli hümik asitler. Nasıl kullanacağız bunu? E, Leonardit menşeli hümik asidi. İşte biraz önce gördüğünüz açıklamalarını gerçekleştirdik. Gübreyle karıştırıyorlar. Leonardit menşeli hümik asitler gübrelerle karışmaz.
Ben bunu atacağım, başka gübre atmayacağım. Olmaz. Almadan vermek Allah'a mahsus kimyasal gübrelerin e, mutlak surette toprak tahlil sonuçlarına göre, bitkinin ihtiyacına göre. Bitkinin ihtiyacına göre diyorum. Niye? Şimdi e, bitki, siz toprak tahlil sonucunda yazıyorsunuz. Ne yazdınız? Elma. Ne yazdınız? Mısır. Ne yazdınız? Kavun, karpuz, buğday, çeltik. Yazdı. Ne çeltiği? Hangi çeşit? Hangi elma? Holstein inek var, simental inek var, mantafon inek var. Holstein ineğin yediği yemine mantafonun, Jersey'in yediği yem bir mi? Verdiği süt bir mi? Onun için çeşitlerin de ne kaldırdığını bilerekten bitki besleme yapılırsa oldukça verimli sonuçlar alınıyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Hayırlı çalışmalar dilerim.
Ben Ali Barut, Muğla Gökova'dan geliyorum.
Efendim hoş geldiniz diyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hemen soruyoruz. Burada en çok ne ilginizi çekti?
Daha anca dolaşıyoruz ekipmanlarını.
Evet.
Hoşumuza gitti. Çok güzel bir yer. Dolaşacağız. Memnun kaldık da daha da geleceğiz yani. Muğla uzak bir yer yani.
Siz şimdi soracağınız soruları e, önceden mi belirliyorsunuz yoksa ürünü burada bir anda gördüğünüz anda mı?
Gördük mü? Gördüğümüzde sorarak öğreniyoruz.
O zaman da sorun da biz de bakalım.
Ha.
Evet, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk abi.
İsmim Hasan Biçer. U T M, U T M Tarım Makineleri firmasındayız. E, balya makinesi imal ediyoruz. Sizde kaç tane balya makinesi var? İki tane.
İki tane.
İsimleri önemli değil. Biz Türkiye'nin en sağlam, en hızlı, en sessiz çalışan makinesini yaptık. Şu anda sergiliyoruz. Diğer makinalarda dört sıra olup kırk dört tane yay olup bizde sekiz sıra ve seksen sekiz tane yay vardı. Hiçbir firmada böyle dönmez. Bunlar sapı daha hızlı, daha seri bir şekilde makinenin haşpayına iletir. Burada e, çiftçi bir günde dört bin sekiz yüz balyaya kadar saman bağlayabilecek. Biz bunu iddia ediyoruz.
Yabayı fazla vermiş.
Evet.
İp şeyleri rulmanlı. Zincir sayısı fazla öbür günlerden farkını o gördük.
Yani bu da e, insanları tabii ki alma yönünde biraz ikna etmiş oluyor. Peki efendim teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Biz firma olarak e, kendi isteğimize göre değil, çiftçinin istediğine göre bir makine yapmaktayız. Bu arkadaş bu makineyi aldı. Yarından sonra bize diyebilir ya şurasını şöyle yapın, burasını böyle yapın. Biz tamamen çiftçiye odaklı, onları dinleyerek hatta rüyamızda gördüğümüz şeyleri makineye uygulayan bir firmayız.
Evet, yine geldik bir solukta programımızın sonuna. Ocağınız şen, ürününüz bol olsun. Kalın sağlıcakla.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.